İnsanım yaralı gel kuzum.
ANKARA'NIN ELMADAĞ İLÇESİ'NE bağlı Tatlıca Mahallesi'nde bulunan Makina Kimya Endüstrisi Roket ve Patlayıcı Madde Fabrikası'nın üretimhane bölümünde bir patlama meydana geldi. Sabah saatlerinde gerçekleşen patlamada fabrikada çalışan 5 işçi şehit oldu. Patlama sonrası fabrikanın üzerinden dumanlar yükselirken olay yerine çok sayıda polis, ambulans, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Makine Kimya Endüstrisi İtfaiyesi ile Ankara İtfaiyesi fabrika içerisinde arama ve kurtarma çalışması yürütürken Ankara Valisi Vasip Şahin göçük altında kalan vatandaş olmadığını açıkladı.
Sabotaj ihtimali var mı yok mu? Onu da.
Yani şu anda ilk değerlendirmelerde biraz önce dediğim gibi kimyasal tepkime neticesinde olduğuna dair arkadaşlarımızın kanaatleri var. Ama tabii Cumhuriyet Savcılarımız bunu detaylı inceliyorlar. Diğer konularda, teknik konularda, teknik incelemeciler de çalışmalarına bir taraftan devam ediyorlar.
Bakan Yardımcısı Alparslan Kavaklıoğlu patlamanın yaşandığı tesis hakkında bilgi verdi.
Patlayıcı üretimi ile ilgili bir tesisimiz ve bu tip patlamalar göz önüne alınarak fabrika çok yayılmış. Yani birbirlerini etkilemesin diye çok yayılmış. Bu patlama olan yerde de aslında burada tabii görmediğiniz için çok küçük bir bina. Kapalı, tahkimli küçük bir bina. Kamera kayıtlarından baktığımızda da patlama anına kadar hiç olağanüstü bir şey yok. İşçilerimiz normal faaliyetlerini yapıyorlar ve patlama aniden oluşuyor.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Elmadağ'da meydana gelen patlama nedeniyle Hatay programını yarıda kesip Ankara'ya döndü.